Öf, yine sıkıcı bir gün. Ana Freddy nerede? Burada da değil. Burada Mangle var. Merhaba. A, o ne lan? Kafam, oy kafam patladı. Bonnie burada. Hmm. Merhaba. Yapma lan. Kafam kırılıyor. Ay yapma. Lan öldüm, yapma. Tamam anne. Oy. Tamam anne. Neredesin? Öf, yine hiçbir şey yok. Ana. Chica burada. Nereye gitti ya bu? Bonnie burada kafa sallıyor. Merhaba. Ne yapacaksın bana? Ne, ne yapacaksın bana? Of, kafam kırıldı galiba. Niye geliyorsunuz? Bir dakika. Merhaba. Gitti. Hiçbir şey olmadı. Nereye gitti ya? Ha, balon çocuk burada. <laughs> Al bakalım, kafanı kıracağım senin. <laughs> Yine hiçbir şey yok. Yine sıkıcı ya. Ana bana bu kutusundan çıktı salak. Gel bakalım adam, öldür şunu bakalım. Ha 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 ha. Öldüm ya. Acaba hangi saçma canavar gelecek yine? Selam. Al bakalım sana balon. Aa, yapma, uçuyorum. <laughs> Çok komiksin. <laughs> Bonnie bak şuna yine gelmiş. Gel bakalım. <laughs> Ahem ahem ahem. E, ü. Lan kafam patladı.
Bana ne oldu ya? Güzeldi. Ay kolum koptu galiba. Lan ne oldu burada ya? Ben de tavuk yiyeyim bari. Sera. <laughs> Kop. Şimdi ananı mora boyadım. <laughs> Kelleni almış işte bu. Bu kadar. Şimdi onlardan intikam alma vakti. Lan Bonnie ne kadar güzel çalıyor ya. Keşke ben de çalabilsem. Kek, ne yapıyorsun ha? Ne güzel yıkıyor. Merhaba arkadaşlar. Şimdi ananızı mora boyadım. Ha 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 ha. Gel bakalım, gelin bakalım buradan. Kaçın. Ben bunu halledeceğim. Korkaklar kaçtılar. Of patladı. Bir şeyler yap Foxy ya. Yapma bana bana. Yapma. Patladı. Gel şimdi ananı. Oy geberdim. Bir şeyler bir şeyler yap. Foxy demir kafa. İşte şimdi ananı mora boyadım. Gel buraya lan. Sen benim kellemi mi alırsın ha? Ben de seninkini almaz mıyım? Ne oluyor, patladım. Her yer patladı galiba. Hani bir dakika, video bitecek zaten. Aa!
Selma yatıyor. Serkan.
Ay. İşte bu. Şimdi ananı mora boyadım.
Ha. Selma.
Balon kafa.
Hadi.
Odun kafa, şimdi göreceksin gününü. Ay bir dakika. Aa yapma, canım acıyor. Aa. İşte.